Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada Satürn gezegenini görmek, kişinin hayatında önemli bir dönemeçten geçtiğini ve büyük dersler alması gerektiğini gösterir. Satürn, astrolojide disiplin, kısıtlama, sınavlar ve sorumluluklarla ilişkilendirilen bir gezegen olarak bilinir. Bu nedenle, bu rüya rüya sahibinin hayatında karşılaşacağı zorluklar, gelişim süreçleri ve olgunlaşma yolculuğuyla ilgilidir. Rüyanın hayatın farklı alanlarına etkileri. Birinci Sorumluluk ve disiplin. Satürn gezegenini rüyada görmek, rüya sahibinin hayatında daha fazla sorumluluk alması gerektiğini gösterir. Aile veya kişisel yaşamda belirli konuların ciddiyetle ele alınması gerektiğini işaret eder. Rüya sahibi, şu ana kadar ertelediği veya ihmal ettiği görevlerle yüzleşmek zorunda kalabilir. Planlı, düzenli ve disiplinli bir hayat tarzı benimsemenin zamanı gelmiş olabilir. İkinci Zorluklarla yüzleşme ve dayanıklılık. Satürn, zamanla kazanılan bilgelik ve sabrın gezegenidir. Bu rüyayı gören kişi, hayatındaki engelleri aşmak için daha fazla azim ve kararlılık göstermelidir. Karşılaşılacak sıkıntılar, aslında kişinin güçlenmesi ve kendini geliştirmesi için bir fırsattır. Maddi veya manevi zorluklarla karşılaşılabilir, ancak bunların üstesinden gelmek mümkündür. Üçüncü Kariyer ve profesyonel hayat. Satürn, iş hayatında sorumlulukları artıran bir gezegendir. Rüya sahibi, kariyerinde bir dönüm noktasına gelebilir ve daha fazla çaba göstermesi gereken bir süreç yaşayabilir. İş yerinde daha disiplinli olmak, uzun vadeli hedefler belirlemek ve sabırlı olmak önem kazanır. Yönetici pozisyonuna yükselmek ya da önemli bir sorumluluk almak gibi durumlar yaşanabilir. Dördüncü Maddi durum ve finansal konular. Rüyada Satürn görmek, finansal konularda dikkatli olunması gerektiğini işaret eder. Para kazanmak için daha fazla emek vermek ve sabırlı olmak gerekebilir. Plansız harcamalar yapmak yerine, uzun vadeli yatırımlara yönelmek önemlidir. Beklenmedik borçlar ya da finansal zorluklar ortaya çıkabilir, ancak disiplinli bir bütçe yönetimi ile bu durum aşılabilir.
Beşinci Kişisel gelişim ve ruhsal olgunlaşma. Satürn, insanın ruhsal olarak olgunlaşmasını sağlayan bir gezegendir. Bu rüyayı gören kişi, sabır ve irade gücüyle kendisini geliştirebilir. Hayattaki sınavlar ve engeller, rüya sahibine önemli dersler öğretecektir. Kendini keşfetme, iç disiplin kazanma ve bilgeleşme süreci başlayabilir. Altıncı Aile ve ikili ilişkiler. Aile içinde sorumluluklar artabilir, kişi sevdiklerine daha fazla destek olmak zorunda kalabilir. Ebeveynler veya yaşlı akrabalarla ilgili konular gündeme gelebilir. İlişkilerde sabır ve anlayış göstermek gerekebilir. Partner veya eş ile daha ciddi konular üzerine konuşmalar yapılabilir, uzun vadeli kararlar alınabilir. Rüyanın olumlu ve olumsuz yönleri. Olumlu yönleri. Rüya sahibi disiplin ve kararlılıkla hareket ederse başarıya ulaşabilir. Hayatındaki önemli dersleri öğrenerek daha güçlü bir birey haline gelebilir. Uzun vadeli hedeflerine ulaşmak için fırsatlar yakalayabilir. Finansal ve kariyer anlamında doğru adımlar atarsa kalıcı başarılar elde edebilir. Olumsuz yönleri. Geçici sıkıntılar ve engeller yaşanabilir. Sabırsızlık ve aceleci davranışlar olumsuz sonuçlar doğurabilir. Hayatın bazı alanlarında kısıtlamalar veya engeller hissedilebilir. Kendini baskı altında veya yalnız hissedebilir. Rüyanın görünüşüne göre yorumlanması. Net ve parlak bir Satürn görmek, hayatta karşılaşılacak zorlukların üstesinden gelme gücünü simgeler. Karanlık veya sisli Satürn görmek, belirsizlikler, sıkıntılar ve dikkat edilmesi gereken konuların habercisidir. Büyük ve yakın Satürn görmek, hayatta büyük sorumluluklar üstlenileceğini gösterir. Uzak ve küçük Satürn görmek, henüz tam olarak fark edilmemiş ama ileride büyük etkisi olacak olaylara işaret eder. Bu rüya karşısında ne yapılmalı? Sorumlulukları ihmal etmemek ve disiplinli hareket etmek gerekiyor. Sabırlı olup aceleci kararlar almaktan kaçınılmalı. Finansal konularda dikkatli olunmalı ve gereksiz harcamalar yapılmamalı. Kariyer ve iş hayatında uzun vadeli hedeflere odaklanılmalı. Kişisel gelişime ve ruhsal olgunlaşmaya önem verilmeli. İlişkilerde sorumluluk bilinciyle hareket edilmeli. Sonuç olarak, rüyada Satürn gezegenini görmek, rüya sahibinin hayatında önemli dersler alacağı bir döneme işaret eder.
Bu rüya, zorlukların üstesinden gelmek için sabır, disiplin ve azim gerektiğini gösterir. Kişisel gelişim, kariyer, maddi konular ve ilişkilerde büyük sorumluluklar üstlenmek gerekebilir. Ancak, doğru adımlar atıldığında bu süreç, kişinin daha güçlü, bilinçli ve olgun bir birey olmasına katkı sağlayacaktır. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.